Herkese merhaba. Bugün 21 Temmuz Cuma. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Sıcaklıklarla başlıyoruz. Sizlerin de harita üzerinden görebileceği gibi sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege'nin iç ve kıyı kesimleri, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da 25 derecenin üzerindeki sıcaklıklarla karşılaşmak mümkün. İç Anadolu'nun geniş bir kesimi, Orta ve Batı Karadeniz'de, yer yer Doğu Anadolu'da sıcaklıklar 20 derecenin üzerinde seyredecek. İlerleyen saatlerde sıcaklıkların ülke genelinde artması bekleniyor. Bugün Ankara'nın 31, İstanbul'un 31, İzmir'in 37 derece olacağı tahmin ediliyor. Şanlıurfa, Gaziantep, Kahramanmaraş, Diyarbakır, Mardin çevresinde, Antalya, Muğla, Aydın ve civarında sıcaklıklar 40 derecenin üzerinde seyredebilir. Bugün Güneydoğu Anadolu, Akdeniz ve Ege'nin iç ve kıyı kesimlerinde nem oranlarının %10'un altında seyretmesi bekleniyor. Bu bölgelerde orman yangınlarına karşı dikkatli olmakta fayda var. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinde Marmara ve Doğu Karadeniz haricinde ülke genelinde bulutsuz bir gün bizleri bekliyor. İlerleyen saatlerde İç Anadolu'da, Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de, aynı şekilde Orta Karadeniz ve Akdeniz'de yer yer bulutların yoğunlaştığını gözleyebiliriz. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.